Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 26 Ağustos Cuma, dopdolu bir gündemle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Malazgirt'ten verdiği mesajlarla başlıyoruz ana habere. Cumhurbaşkanı, Zafer'in 951. yıl dönümü kutlamaları için dün gitmişti Muş'a. Malazgirt Ovası'nda bir kez daha kürsüye çıktı, dünyaya seslendi. Bu cümleyi kurdu. Hiçbir saldırıya, hiçbir oyuna, tuzağa tahammülümüz yok. Terör örgütlerine ise ayrı bir parantez açtı Erdoğan. Vatanımızı bölmeye çalışan kimsenin gözünün yaşına bakmayız dedi.
Aylardan Ağustos, günlerden cuma, gün doğmadan evvel iklimi hüma. Hiçbir saldırıya, hiçbir oyuna, hiçbir tuzağa tahammülümüz yoktur. Bayrağımızda sembolleştirdiğimiz özgürlüğümüzü hedef alan hiç kimseyi bilsinler ki affetmeyiz.
Mesajları çok netti. Malazgirt Zaferi'nin 951. yıl dönümünde Malazgirt Ovası'ndan tüm dünyaya seslendi.
Vatanımızı bölmeye, devletimizi yıkmaya çalışan hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayız. Sultan Alparslan'dan Süleyman Şah'a, Osman Gazi'den Gazi Mustafa Kemal'e uzanan silsile içindeki değerimizin etrafında ne kadar sıkı kenetlenirsek bugünkü kızıl elmalarımıza o kadar kararlı ve hızlı ilerleriz.
Kızıl elma vurgusu yaptı, Malazgirt'i asla unutmayacağız dedi.
Şayet Sultan Alparslan Anadolu kapılarını bir daha kapanmamak üzere bize açmamış olsaydı bu coğrafyadaki küçük gruplar halinde süre gelen varlığımızı ebedi kılabilir miydik? Bilmiyorum. İşte bunun için Malazgirt'i asla unutmayacağız. Unutturmayacağız.
Cumhurbaşkanı ezanlar susmayacak, bayrak inmeyecek diye devam etti sözlerine.
Biz ezanlar susmayacak, bayrak inmeyecek dedikçe gözleri dönenler beyhude yere endişe ediyor. Bu ezanlar, bu bayraklar, bu zaferler, bu şehitler onların da özgürlüğünün, haysiyetinin, geleceğinin teminatıdır. Yeter ki vatanlarına ihanet etmesinler. Bunun dışında herkes başımızın tacıdır. Ülkemizin hamdolsun herkese yetecek imkanı vardır.
Erdoğan 2023 mesajı da verdi.
2023 hedeflerini bunun için milletimize söz verdik. Kapı kapı dolaşıyor muyuz?
Cumhur İttifakı olarak Allah'ın izniyle 2023'te sandıkları patlatmaya var mıyız? İçinde bulunduğumuz 21. yüzyıl şahlanışın inşallah gelecek yüzyılda bizim medeniyetimizin asrı olacaktır. Unutmayın.
Erdoğan'a 2 günlük Ahlat ziyareti sırasında MHP lideri Devlet Bahçeli de eşlik etti. Erdoğan'ın konuşması bitince Bahçeli de geldi sahneye. Program aile fotoğrafı çekilmesiyle sona erdi. Erdoğan ve Bahçeli Cuma namazını da şanlı zaferin yazıldığı Malazgirt Ovası'nda kıldı. Namazı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı.
الذين أنعمت عليهم.